Merhaba sevgili aslanlar. Yükselen Burcu ve Ay Burcu Aslan olanlar. 3 Haziran 9 Haziran arası bir haftalık boyunca bakalım sizleri nasıl gezegenler etkiliyor. Evet, yılın ilk 6 ayını bitirdik bile. Haziran'a geldik. Kaldı ikinci 6 ay. Haziran döngü gezegenler, döngü aylardan biridir. Bazı şeyler ilk 6 ay neler yaşamışsanız onların bilançoları çıkar ortaya. O yüzden sevgili arkadaşlar, sevgili aslanlar, kendinizle ilgili, çevrenizle ilgili yeni bir döngünün içine giriyorsunuz. Hem de muhteşem bir şekilde. Evet, siz aslanları seviyoruz, hem de çok seviyoruz. Fakat sizi yöneten güneş nerede? İkizler Burcu'nda. İkizler Burcu sizin nerede? 11. iletişim evinizde. Artık gücünüzü göstermek istiyorsunuz, çevrenizde bir arada olmak istiyorsunuz, yeni işler yapmak istiyorsunuz, kendinizi aşmak istiyorsunuz, çevrenizde daha hiperaktif, interaktif çalışmak istiyorsunuz, yeni tanıştığınız insanlarla ya da yeni yapacağınız işlere uygun insanlarla beyin fırtınaları yaşamak istiyorsunuz sevgili aslanlar. Çünkü biraz daha sosyalleşmeye, yenilenmeye ihtiyacınız var, yeni ve kendinizle ilgili değil de sizin tarzınızın dışında bazı insanlarla görüşmek size daha iyi gelecek. Burada tabii ki Koç'tan çok güzel etki alıyorsunuz. Mars son bir haftası Koç'ta. Eğer kısa unutulmuş seyahatleriniz varsa, yeni başlangıçlar yapmak isteyip de yurt dışı ile ilgili, işle ilgili yapamamışsanız bu haftayı lütfen hızlı bir şekilde kullanın. Hem İkizler'deki Güneş'ten, Venüs'ten, Salı günü de Merkür orada, Jüpiter'den çok büyük bir etki alıyorsunuz. Hem de kendinizi daha güçlü hissediyorsunuz. Ve sevgili aslanlar, bu arada sosyalleşmenin en güzel zamanlarından birindesiniz. Hani vardır ya, ben o insanla çok görüşmek istiyordum, ben o işi çok yapmak istiyordum, o insan bana uygundu ama aslında ben bir türlü ona ulaşamadım. İşte tam zamanı sevgili aslanlar, o kadar çok çevre zinciriniz genişliyor ve kendinizi ruhsal olarak o kadar rahatlıyorsunuz ki. Ve tabii ki tepe evinizde de Uranüs var. Sürprizler, iş konusu, kariyer konusunda muhteşem sürprizler sizi bekliyor. Evet, sevgili aslanların en büyük özellikleri sürprizlere çok açık değiller. Onlar sabit burçlar ve düşünüyorlar. Ama yönetici gezegeninizin güneşinizin ikizlerde olması sizi biraz daha hareketlendiriyor. Birçok fırsatın peşinde koşmadan önünüze çıkmanıza neden oluyor. Evet, hoş sürprizler, çevresel koşullar, aşk hayatınız, özellikle aşkla ilgili konular. Sadece dedikodulara karışmayın aslanlar. Bol bol dinleyin. Hiç kimse, herkes derdini anlatsın. Son sözü siz söylemeyin. Bırakın insanlar kendi içindeki sorunlarını kendileri çözsünler. Böylece kafanız daha dinç olacak. Evet, haftaya yeniden görüşeceğiz. Haftaya Mars Koç burcundan Boğa burcuna geçiyor ve kariyer eviniz çok daha güçlü oluyor. Evet, sizi seviyoruz. Haftaya görüşmek üzere. İyi haftalar.